Gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum diyor Atatürk, Türk gençliğine olan güvenini anlatırken hem de yüz iki yıl öncesinden. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Kurtuluş Mücadelesi için yola çıkıyor Mustafa Kemal. Zor ve uzun bir yol. Aklını koyuyor, canını, yüreğini, cesaretini. Yanına da milletini alıyor. Meşaleyi yaktığı yer Samsun, yaklaşan vapur Bandırma. Serin bir bahar rüzgarıyla yavaş yavaş yanaşırken limana bir milletin umudu, geleceği, kaderi yazılıyor aslında. Kollarıyla tüm yurdu saran mavi gözlü sarı saçlı Teğmen Mustafa yedi düvele gösteriyor küllerinden doğan bu ülkenin daha neler neler yapacağını. Erzurum, Sivas derken Ankara en büyük şahidi oluyor bu şanlı tarihin. Açılan her cephe, verilen her savaş, kazanılan her zafer bilin ki o gün orada atılan ilk adımın hakkıdır. Ve ey Türk gençliği derken Atatürk bugün de vazifeyi hatırlatır, istikbal hedefini gösterir ve der ki, beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. O zaman iz belli, söz belli. Selam olsun doğan bu güneşin ardından koşanlara, selam olsun vatan aşkıyla yanıp tutuşanlara.